Esad bugün eğer bu görüntüleri izlemişse, ki izler herhalde, e, ona da söylerler, çok üzülmüştür. Öyle söyleyeyim yani, çok üzülmüştür.
Şimdi Ahmet El Şara Rus varlığıyla ilgili açıklama yaptı. Bunun meşru olmadığı ve Esad zamanında olan bir anlaşma olduğunu ve bunu tanımadıklarını belirtti.
Avrupa, A B D ile paylaştığı en temel değerlerden uzaklaşıyor. Birleşik Krallık'ta ve Avrupa genelinde ifade özgürlüğünün gerilemesinden endişe duyuyorum. Eğer kendi seçmeninizden korkuyorsanız, Amerika'nın sizin için yapabileceği bir şey yok.
A B D Başkan Yardımcısı yaklaşık yirmi dakika boyunca Avrupa'ya adeta demokrasi dersi verdi.
Dışarıdan gelenlerin A F D'nin yararına olacak şekilde demokrasimize, seçimlerimize müdahale etmesini kabul etmeyeceğiz.
Amerika'daki seçimlerden sonra her şeyin yönü bir anda değişmeye başladı. Belki de dünya allak bullak olacak. Bunun böyle olacağını zaten sizlere seçimden hemen önce detaylarıyla anlattık. Tabi ne yönde allak bullak olacak önemli olan budur. Bu seferki en büyük fark iyi yönde olacağı daha fazla ağır basacak. Çünkü hep bahsettiğimiz bir uyanış var ve o gerçekleşti. Küresel yapının artık işinin zor olduğunu da ifade ettik. Dikkat ettiyseniz Trump seçilmeden önce Türkiye'ye resmen açık bir destekte bulundu. Türkiye bu destek sayesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Suriye'nin içine göndermesine gerek bile kalmadan Suriye'nin içindeki unsurlarıyla, oradaki Türk varlığıyla, oradaki Arap ve diğer unsurları da uyandırıp harekete geçirerek tarihe geçen bir operasyona imza attı ve Suriye'nin yönetimini resmen ele geçirdi. Bu olay gerçekleşirken birçok analist televizyonlara çıkıp ya ne anlatıyorsunuz, alttan İsrail vura vura geliyor, Amerika'nın ÖSO'su var orada, bu işten tek çıkarı olan Amerika'dır, İsrail'dir gibi saçma sapan şeyler söylüyordu. Biz size ne anlatıyorduk? Bunlara kulak asmayın. Bunlar devlete savaş açmış insanlar. Yapılanın kötü olduğunu sanki Amerika'ya yardım ediyormuş gibi göstermek üzere planladılar. Ve artık haklı çıkmaya başladık. O gün sizlere anlattığımız şey şuydu. Önce yönetimi ele geçireceksin. Çünkü orada büyük bir bela var ve o belayı destekleyen iki bela daha var. İran ve Rusya. Türkiye ne yaptı? Önce Şam'ı ele geçirdi. Şam'ı ele geçirdiğinizde zaten film kopuyor. Niye? Çünkü arkada bir de o Şam'a destek verecek olan Türkiye var. Otomatik olarak İran yenildi. Hem de öyle bir yenildi ki Suriye'nin içindeki tüm varlıklarını kaybetme noktasına geldi. Elbette hükmü tam anlamıyla bitmedi. Ama büyük bir hızla temizlik yapılıyor. Rusya deseniz ona keza. Peki Donald Trump seçildikten sonra hatırlıyorsanız şu açıklamayı yapmıştı. Türkiye kazandı, Suriye'nin anahtarı Türkiye'nin elinde.
Burada İran ve Rusya kaybetti. Erdoğan çok zeki bir lider dedi. Sizlere hep anlattığımız bir durum vardı. Trump'ın seçiminden belki de yıllar öncesinde Elon Musk aracılığıyla Türkiye birçok planını Amerika'ya iletti. Birçok noktada da anlaşıldı bile. Hatta bunu biz değil, İsrail basını bile gündemine getirdi. Türkiye ile Amerika her konuda anlaştı. Özellikle Suriye konusunda birlikte hareket ediyorlar dedi. Evet, aslında Trump'ın söylediği doğru. Yıllarca Esed'i başımıza musallat eden İran ve Rusya çok fena kaybettiler. Mesela dün Suriye Başkanı Ahmet Şara Tartus'a bir ziyaret düzenleyerek adeta gövde gösterisi yaptı. Çok büyük derecede bir coşkuyla karşılandı. Adeta yer yerinden oynadı. Unutmayın ki Tartus Lazkiye bölgesi Esed'in her zaman elinde tutmak istediği, son haddede her yeri kaybetsem bile orada bir Nusayri devleti kurarım dediği yerdi. Sayın Zafer Şahin'in dediği gibi eğer Esed dün bu görüntüleri izlediyse muhtemelen kahrolmuştur.
Esad bugün eğer bu görüntüleri izlemişse, ki izler herhalde, e, ona da söylerler, çok üzülmüştür. Öyle söyleyeyim yani, çok üzülmüştür.
Çünkü öylesine bir satranca kurban gitti ki o satranç da Türk devlet aklının kurduğu satrançtı. Tek fark o bunu anlayamadı. Hatta bunu Rusya bile anlayamadı. Şimdi artık orada Esed yönetimiyle yapılan tüm anlaşmalar yırtılıp atılıyor. Lazkiye Tartus limanının yönetimi tamamen Suriye devletinin elinde. Orada bir tek Rus askerleri kaldı. Onların da hiçbir hükmü yok. Ve arka planda konuşulana göre Şara Putin'le son yaptığı görüşmede demiş ki Esad'ı bize teslim etmediğiniz sürece sizinle hiçbir konuda müzakere yapmayacağız. Ama her ne müzakere yapılırsa yapılsın orada bir tane bile Rus varlığı bırakılmayacak. Bunu sizlere daha operasyon başladığında anlatmıştık. Ruslar da çıkartılacak çünkü Türkiye'nin en büyük düşmanı. İran zaten tamamen temizlenecek. Amerikan askerleri de çekilecek. Ve P K K oradan silinip süpürülecek. Bunun bir takvimi var. Her şey nakış gibi işleniyor. Yani şunu zannetmeyin. Hani Amerikalılar çekilecekti, ne oldu? Neden hiçbir gelişme yok? Bizim aldığımız saha bilgisine göre şu anda Deir ez-Zor dahil Amerikan askerleri birçok bölgeden parça parça çekilmeye başladı bile. Ama şöyle bir sorun var. Trump yönetime geçtikten sonra biliyorsunuz aynı zamanında bizim FETÖ'yle uğraştığımız gibi o da içeride bir mücadele veriyor. Amerika'nın içindeki kliklere karşı. Ki bu klikler devletin her yerini ele geçirmişler. Başta Pentagon, CENTCOM, C I A gibi yerler. Şimdi bunları temizlemeden Suriye'nin içindeki askerleri nasıl çekeceksiniz? Çünkü baştaki ordu yapısını da değiştirmesi gerekiyor. Ve bu başladı. Daha koltuğa oturduğu gün CENTCOM'la hesaplaşacağız dedi. O malum devletin bir mensubu olan damadını herkes Orta Doğu'dan sorumlu yardımcı yapacağını zannederken tam tersine hem kızını hem damadını yanından uzaklaştırarak hiçbir göreve getirmedi. Tam bir arabulucu görevi üstlenecek olan, Gazze'de de ateşkesi sağlamış olan Steve Witkoff'u yanına aldı. Diyoruz ya hep savaş çok büyük diye. Aynı şekilde sadece içeriğiyle uğraşmakla kalmayıp Avrupa'nın içine yerleşmiş olan ve bütün yönetimleri eline geçiren küresel yapıya karşı da bir mücadele başlattılar. Bu mücadeleyi en başta yürüten Elon Musk. Almanya'da bir seçim olacak ve bu seçimde sağcı partinin oyları patlamış durumda. Çünkü doğal olarak Alman halkı da Amerika'da yaşananları görerek kendinin küresel yapıya teslim edildiğinin farkında. O da Amerikan halkı gibi bunu yıkmak istiyor. Malumunuz araba sektöründe felaket gerilediler. Hatta birçok dünya devi firmaları batak noktasına geldi. Neden? Çünkü bu firmaların çoğu yine küresel yapının ortaklığındaydı. O küresel yapı elini çekti ve gidip Çin'e yerleşti. Almanya'yı sürekli o malum arabalara yönlendirmeye başladı. O malum arabalar da Trump'ın söylediğine göre zorunluluğunu kaldıracağım, bu böyle yürümez dediği araba türü olduğu için elektrikle bu işin yürümeyeceğini açık açık ifade etti. Ve böylece de Alman halkı uyandı. Elon Musk'ın yeniden büyük Amerika'dan sonra yeniden büyük Avrupa girişimi başarılı olmaya başladı. Bu arada bugünkü küresel yapıya hizmet eden Alman başkanı Scholz da tam anlamıyla sinir küpüne döndü. Elinden hiçbir şey gelmiyor. Çünkü halk istemiyor. Seçimlerde devrileceği garanti. Bir de üstüne Amerikan Başkan Yardımcısı J D Vance'ın Münih'teki konferansa gelip meydan okuması ki bu meydan okumayı hiç kimse hafife almasın. Çünkü bu aynı Sayın Abdullah Çiftçi'nin son yaptığı paylaşım gibi yetmiş yılın bir meydan okumasıdır. Orada yaptığı yirmi dakikalık konuşmada resmen Avrupa'nın içine yuvalanmış olan küresel yapıya meydan okudu. Amerika'da artık yeni bir şerif var. Hepiniz bunu iyi bilin dedi. Siz daha kendi halkınızın çağrısına bile kulak veremiyorsunuz. Amerika size ne yapsın dedi.
Make them stronger still.
Avrupa açısından en çok endişe duyduğum tehdit Rusya ya da Çin değil.
Which of course brings us back to Munich, where the organizers of this very conference have banned lawmakers representing populist parties on both the left.
Dışarıdan bir tehdit değil. Beni endişelendiren şey içeriden gelen tehdit.
A B D Başkan Yardımcısı J D Vance'in Münih Güvenlik Konferansı'nda yaptığı konuşma Avrupa'da şok etkisi yarattı. Batılı siyasetçiler Vance'in Ukrayna'da devam eden savaşa odaklanan bir konuşma yapmasını, hatta A B D Başkanı Donald Trump'ın barış planına dair detayları anlatmasını bekliyordu.
It's not any other external actor. And what I worry about is the threat from within.
Ancak Vance'in uluslararası arenaya ilk çıkışı fazlasıyla olaylı oldu.
Washington, there is a new sheriff in town.
A B D Başkan Yardımcısı yaklaşık yirmi dakika boyunca Avrupa'ya adeta demokrasi dersi verdi.
And under Donald Trump's leadership, we may disagree and think your democracies are substantially less brittle than
Kıtanın karşı karşıya olduğu en büyük tehdidin Rusya veya Çin olmadığını savundu.
people apparently fear. And I really do believe
Tehdit içeriden geliyor diye konuştu. Oldukça sert bir dil kullanmaktan çekinmedi.
no voter on this continent went to the ballot box to open
Avrupa, A B D ile paylaştığı en temel değerlerden uzaklaşıyor.
But you know what they did vote for?
Birleşik Krallık'ta ve Avrupa genelinde ifade özgürlüğünün gerilemesinden endişe duyuyorum.
In England, they voted for Brexit. Agree or disagree, they voted for it.
Eğer kendi seçmeninizden korkuyorsanız, Amerika'nın sizin için yapabileceği bir şey yok.
And more and more all over Europe, they're voting for political leaders who promise to put An end.
Bu öyle büyük bir girişim ki hep ne demiştik? Bu uyanış Amerika'da başlayacak, tüm dünyaya yayılacak. Başta da bize. Çünkü Almanya gibi biz de küresel yapıya kendimizi tamamen kaptırmış vaziyetteyiz. Bizde de radikal bir dönüşüm olmadığı sürece aynı batağın içine emin olun ki biz de geleceğiz. Özellikle elektriğe yapılan zamlar, enflasyon ve akaryakıtın bilinçli bir şekilde fiyatının yüksek tutulması hep bu projelerin eseridir. Bu dayatmaların eseridir. Aynı şekil konut piyasası da böyledir. Bilinçli bir şekilde ev alınamayacak rakamlarda tutulması, hatta fiyat eğilimi aşağı yönlendiği anda bir anda bir yetkilinin çıkıp kredi vereceğiz deyip tekrar patlatması mülksüzleştirme projesinin bir ayağıdır. Çünkü o küresel yapıya göz kırparken yapılan anlaşmalarda baş maddelerden biri kişileri mülksüzleştirme. Akabinde hayat pahalılığı, enerji fiyatlarının, akaryakıtın çılgın seviyelere çıkartılması. Bunların hepsi bizde yaşanıyor. İşte Amerika'nın başlattığı bu uyanışa hızlı bir şekilde dahil olup biz de birçok anlaşmadan çıkmak zorundayız. Aksi halde ülkemizin sonu gerçekten tam bir batağa dönüşecektir. Ve bu enkazın altından kimse kalkamaz. Biz bunun için her zaman devlet büyüklerimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Lütfen ama lütfen hızlıca artık bu işlere bir el atılsın diyoruz. Milletimizin sizden beklediği budur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.